Lan Memo. Oğlum koş lan, dövüyorlar oğlum beni. Al. Bekleyin lan. Bekleyin lan, geldiler, göreceksiniz lan siz şimdi. Birader siz hayırdır lan. Alo. Alo Memo. Oğlum yardım edin lan, dövüyorlar. Ne? Aga be. Real mı almış? Gitti bizim kupon ya. Oğlum şimdi kuponu kuponu boş ver, ben aslında mesele yaptım. Oğlum dövüyorlar lan beni, yardım et oğlum. Siz hayırdır lan? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Nerede lan senin dövenler? Adamlar beni pastırma yaptıktan sonra daha gelin siz ya. Ya kanka vallahi buradan kuponu, kuponun parasını ödemeye gittik biliyor musun? Oradan İstanbul trafiği falan derken. Boş ver siz. Gel senin bir yaralarını saralım.